Selamlar sevgili arkadaşım, kanalıma ve videoma hoş geldin. Birinci dönem ikinci yazılarımız yaklaştı. Biz de yedinci sınıflarla bu videoyla birlikte yazılı çalışmamıza başlangıcımızı yapıyoruz. Daha önce izlemeyenler varsa diye genel bir bilgilendirme yapayım. Benim YouTube kanalımda her yazılı döneminde her sınıf düzeyinde altı video yayınlarım ki dört dörtlük eksiksiz hazırlanalım, yazılıdan yüksek notlar alalım diye. Zaten bunu kanalımı takip edenler biliyorlar ve şimdiye kadar yüksek notlar aldılar. Yeni gelenler de yüksek notlar alacaklar. Bundan sonra yayınlayacağım videoları kaçırmak istemiyorsan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip arkadaşlarınla paylaşırsan da çok sevinirim. O zaman hadi bakalım hiç vakit kaybetmeyelim ve yazılıya başlayalım. Soruları hazırlayan Zeki Doğan hocama çok teşekkür ederim. Burada toplam üç soru cevaplayacağız. Puanlar yukarıda yazıyor. Yazılının sonunda kaç aldığını yorum bölümüne yazmayı unutma. Hadi bakalım birinci soru. Aşağıda verilen açıklamaların hangi gelişmelere ait olduğunu yazınız. Bakıyoruz. Avrupalı ülkelerin on beşinci ve on altıncı yüzyılda yeni yerler ve yeni ticaret yolları bulmak ve Hindistan'a deniz yoluyla ulaşmak amacıyla yaptıkları faaliyetlerdir dedi. Bu faaliyetler hatırla, gemilere biniyorlardı, yeni yollar bulmaya çalışıyorlardı. O olay yani coğrafi keşifler olacak. O yüzden A sorusunun cevabına coğrafi keşifler yazıyorum. B. on beş ve on altıncı yüzyılda Avrupa'da edebiyat, bilim, güzel sanatlar alanında meydana gelen değişimlerdir. Bu olay İtalya'da başlamıştı, sonra tüm dünyaya yayılmıştı. Edebiyat, bilim, güzel sanatlar diyorsa burasının cevabı ne olacaktır? Rönesans olacaktır. C sorusu on altı ve on yedinci yüzyıllarda Avrupa'da Hristiyanlığın Katolik mezhebinde yaşanan gelişmelerdir dedi. Hristiyanlık dinindeki düzeltme olayına diyorduk biz bunu. Almanya'da Martin Luther başlatıyordu. O da reformdu sevgili arkadaşım. Böylece birinci sorunun cevaplarını tamamlıyoruz. Tam puanımızı alıyoruz. İkinci soruya geçiyoruz. Aşağıda verilen ıslahatların yani yeniliklerin hangi alanlarla ilgili olduğunu yazınız. Alan diyorsa size bir soruda siyasi, ekonomik, dini, kültürel, sosyal, eğitim, kültür bu gibi şeyler araman lazım. Birden başlıyorum. Avrupa'nın önemli başkentlerinde geçici elçiliklerin açılması. Elçilik devletle ilgilidir. Devletle ilgili olan bir şey tabii ki alan olarak siyasi olacaktır. İlk çiçek aşısının uygulanması. Aşı dediğine göre o zaman toplumun sağlığıyla ilgili. O yüzden ikinci yenilik sağlık alanındadır.
İlk resmi gazetenin çıkarılması. Gazete iletişimle ilgilidir. Çünkü insanlara bilgi vereceğiz. Ya da hocam haberleşme olur mu derseniz eğer olur. İkisi de kabul edilir öğretmeniniz tarafından. Yeniçeri ocağının kaldırılması. Yeniçeriler askerlerdi. Dolayısıyla bu da alan olarak ne olacaktır? Askeri olacaktır. Böylece ikinci sorumuzu da tamamlıyoruz ve geliyoruz yazılımızın üçüncü son sorusuna. Şimdi önce metni okuyalım, ee, soru kökünü okuyalım, sonra metni okuyup dikkatlice yorumlarımızı sonra yapalım. Yukarıdaki bilgilerde Osmanlı toplumunun hangi özelliklerinden bahsedilmiştir? Türkiye'de ne dilenci ne de para isteyen kimse vardır. Çünkü onların gereksinimleri karşılanır. Yani dilenci yok, para isteyen kimse yok, ihtiyaçları karşılanıyormuş. Varlıklı kimseler hapishanelere giderek borç nedeniyle hapse düşenleri kurtarır. Çekingen yoksullara titizlikle yardım edilir. Bak şu cümle çok önemli. Çekingen yoksullara titizlikle yardım edilir. Yangınlar yüzünden perişan olan birçok ailenin yardımlarla ev sahibi olduğu görülür. Bunun için felakete uğrayanların camilerin kapısına gelmeleri yeter de artar. Acılı insanları teselli etmek için evlerine gidilir. Vebalı hastalar komşularının kesesinden ve tekkelerinin yardımlarından yardım alır. Kaynaklarından yardım alır. Türkler merhametlerine sınır koymazlar. Büyük yolların onarılması, geçenlerin serinletilmesi amacıyla çeşmelerin yaptırılması için çaba harcarlar. Hastaneler, hanlar, hamamlar, köprüler, camiler yaptırırlar. O zaman şimdi bu metne baktığımızda Osmanlı toplumunun merhametli bir toplum olduğunu söyleyebilir miyiz? İnsanlara yardım eden bir toplum olduğunu söyleyebilir miyiz? Tabii ki de evet. O zaman şöyle yazıyoruz. İhtiyacı olana yardım edilir. İhtiyacı olana ne yapılır? Yardım edilir. Bunun dışında hapse düşen kurtarılır. Hapse düşen kurtarılır. Çünkü bak metnin bir yerinde ne yazıyordu? Şurayı yanlış yazdım. Bir saniye. Onu düzelteyim. Ondan sonra söyleyeceğim. Ee, hapse düşen kurtarılır. Bak ne diyordu? Hapishanelere giderek borç nedeniyle hapse düşenleri kurtarır diyor. Bunun dışında afete uğrayanlara yardım edilir. Afete uğrayanlara uğrayanlara yardım edilir. Tamam, bunu da yazdık. Metnin içerisinde vardı çünkü. Yangında işte evini kaybedenlere ev yapılır falan dedi. Hastalar ziyaret edilir. Hastalar ziyaret edilir. Ziyaret edilir. Tamam, bunu da yaptık. Sonra son cümlede yollar tamir edilir. Çeşmeler yapılır. Değil mi? Yollar tamir edilir. Virgül, çeşmeler yaptırılır. Gördük, metnin içerisinden çıkardığımız Osmanlı toplumunun özelliklerini buraya bu şekilde yazdık. Üçüncü soruyu da tamamlayıp yazılı çalışmamızın sonuna geldik. Umarım senin için faydalı bir çalışma olmuştur diyerek videoyu burada tamamlayacağız. Yazılı dönemiyle ilgili son bir genel hatırlatma yapıp sonra videoyu kapatıyorum. Sevgili arkadaşım, senin sınıfınla alakalı, yani yedinci sınıfla alakalı yazılı dönemiyle alakalı toplam altı video paylaşacağım. Bu video birincisiydi. Bundan sonra beş video daha yayınlayacağım ki tüm konuları barındıran ve sınavda çıkması mümkün olan soruların yer aldığı e, yazılı kağıtlar olacak. O yüzden bundan sonraki videoları kaçırmazsan büyük ihtimalle yazılıdan yüksek notlar alacaksın. Ki zaten e, daha önceden beni izleyip yüksek not alanlar yorumlara yazacaklardır. Oradan da okuyacaksın. Bundan sonra gelecek videoları kaçırmak istemiyorsan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilirsin. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşman yeterlidir. Kendine iyi bak. Diğer yazılılarda ve videolarda görüşmek üzere.